Hepiniz cümleten hoş geldiniz. Şimdi bu akşam e, şundan bahsedeceğim. Yeni osilatörün kullanımı ve gelen sinyallerde bu osilatörle nasıl harmanlayıp nasıl işlemlere gireceğiz, çıkacağız, kar noktalarımızı nasıl belirleyeceğiz, bununla ilgili bir konuşalım. Video biraz uzun olacak. Şöyle bir sorunumuz var. TradingView kaynaklı e, geriye sardırma yapamıyoruz. Geriye sardırma yaptığımız zaman indikatör TradingView kapatıyor. O yüzden ben sizlere bunu ortalama olarak zaten iki yüz kırk dakikada gelen periyotların alı ve satlarına göre değerlendireceğim. İyi seyirler. Şimdi örnek verecek olursak AVAX'tan aldığımızda iki yüz kırk dakikalık, tamam mı? Burası olmuş oluyor. Burada bize dört saatlikte AVAX mesela gelen short sinyal nerede gelmiş? Onu bir önce görelim. Ardından göre de işlem giriş çıkış dakikalığa göre neye nasıl dikkat edeceğimizi bir görelim. Şimdi burada ilk gelen sinyalimiz, tamam mı? Şu bu sinyal sat geliyor gruba, Telegram grubumuza, sinyal grubumuza. Bize sat şu mumda geliyor. Biz şimdi bunu dakikalık sat bize geldiği zaman biz ne yapıyorduk? İndikatöre buradan geliyoruz. Ayarlar kısmından AVAX ekliyoruz. Şöyle yapalım. AVAX U S D T P. Ben bunu eklediğim zaman tabloya AVAX'ın alda mı satta mı olduğu zaman aralıklarında tabloda bize düşecek. Açılmasını bekliyorum. Evet. Şimdi bu bölgedeyken bize short geldiğinde AVAX komple short'ta mı görelim. Geriye sardıramıyorum ama buradan bakabilirim. Şöyle aldığım indikatörüm açılsın. Birkaç bu şekilde örnek vereceğim. Evet. Bize AVAX'ın sinyali geldiğinde o mumda bizim şu mum oluyor. Kırmızı attığımız iki yüz kırk dakikalımız henüz up'taymış. Bu da down'a döndüğü zaman şu sat sinyali, yani sell sinyali gelecek. Şu an bu mumda olmuş olsa sinyali görünecekti ve biz orada işleme girecektik. Bunu en yakın örnek şöyle kalıptan bakabiliriz.
O bölgeye bir dakikadan o bölgeye gidelim. TradingView'de bu ara bir ciddi var. Donmalar, kasmalar, verileri geç yükle, ardı ardı bilmiyor. Muhtemelen bir güncelleme gelecek. Moderatörlerle biz de konuşuyoruz. Tarma işleri inşa edecekler. İşaret bir yön birlikte izleyelim derdim o. Mum içerisinde short gelen short bize o mumda geldi. Tamam mı? Biz neye dikkat edeceğiz? Osilatöre göre şuna. Bize short sinyali geldiğinde bütün tablomuz down mu? Bütün tablo down. Bütün tablo. Bize bu short sinyali mum içerken şöylerde. Biz bütün hepsinin olduğunu ardından şuna dikkat edeceğiz. Bir osilatör, alttaki osilatörümüz ellinin altında mı? Yani şuradaki gri çizginin altında mı? Altında. Yakın dönem içerisinde yakın dönem içerisinde bir ala dair operasyon olmuş mu? Olmuş. Nerede? Şurada. Al operasyonu yeşil çizginin altına eğer sarkma gelmiş ise bize bir al vermiş. Ardından yukarıya gidiyor ve aşırı bir gördüğümüz gibi alım bölgesine giriyor ve buradan dönüşle birlikte gelen short işleme giriyor. Şimdi geriye sardıramadığım için tam noktasını veremiyorum ama şuradan biz short yönlü işlemi açıyoruz. Ardından bizim yüzde ikilik stopumuz var. Bunu her zaman koyuyoruz. yüzde ikilik stop. Şöyle aldığım zaman yüzde ikilik stopumuz bizim nereye geliyor? Ortalama on nokta iki yüz altmış altı. Oraya bir yatay çizgi alacağım. Stop olduk mu yoksa olmadan yolumuza devam ettik mi? Onu bir görüyorum. Şimdi beş dakikalığa. Evet. Bizi şurada şu düşüşte işleme sokmuştu. Dakikalığa göre biz işleme girdik. yüzde ikilik stopumuz burada. Stop olmadan biz karımızı yazdırdık. Şimdi bunu birkaç daha örnekle ben size anlatacağım. Ortalama şöyle şuralardan girdik. Daha fazla yüzde on yükseliş, on iki, yüzde yüz bir düşüş, yani bize kar yazdırmış oluyor. Bütün mantık işleyiş bu. Şimdi buradan tekrar başka bir demek istiyorum. Mesela ne var? Sırada çay. Şimdi linke geldiğim zaman bunu önce iki yüz kırk dakikalık, yani dört saatlik zamandaki hareket yapmak istiyorum.
Yani bize short gelmiş. kırka baktığımız zaman şu short gelmiş. Biz bunu dakikalığa aldığımızda bize giriş işlemi nereye denk geliyor, ne şekilde vermesi gerekiyor ve biz neye göre nereden işleme girmemiz gerektiğini birlikte bir görelim. Bu arada e, orada Chainlink hatırlıyorum ben. Hepsi down olmamıştı. on beş dakikalık mesela down değildi. Daha sonra tekrar giriş yapmak istediğimde başka bir zaman dilimi uygunsuzdu. O yüzden mesela Chainlink'e hiç ben short açamamıştım. Bütün hepsi down olmadı. Denk, down denk gelecek ve ardından alt osilatörde biz şu yukarı aşırı bölgesinden geriye dönmüş göreceğiz. Ama aşağılarda short işlem açmayacağız. Niye? Çünkü ne zaman bu tarzda bakın aşağılara sarkmalar olursa bu bir şekilde yukarıya gelir. Ne zaman ki ciddi anlamda yukarıya bir yükseliş olmuş olursa bu bir şekilde aşağıya gelir. Bizim bütün olayımız burada. Bak şurada mesela ufak bir ihlal var. Tamam mı? Short, ardından tekrar bak burada bir ihlal, short, yani verdiyse bu gelir, kaçarı yok. Chainlink'e gelen sinyalde farz edelim ki hepsi down'du. Biz dakika göre nasıl girmemiz gerekiyor bunu göreceğiz. TradingView iyice uzuttu ya. Bu kadar grafik işletemez. Fiber internet kullanıyoruz ama grafik işletmesinde sorun var.
Neyse, Chainlink'ten vazgeçtik. Bu dondu. <clears throat> Biz indikatörün diğerini konuşalım. En basit bu indikatör sürekli olacak. O da nasıl kullanacağınla ilgili birlikte bir göz atalım. Mesela şurada destek dirençleri açıyorum. Ya da zaten ortalama siz nerenin destek nerenin direnç olduğunu kullanan arkadaşlar biliyorlar. Dikkat etmemiz gereken bir tanesi şu. Diyelim sinyal gelmedi de siz işlem yapmak istiyorsunuz. O zaman alın dakikalı alım bölgesi, yani şurası. Şöyle yapalım. Şu yeşilliği gördünüz. Evet, burası aşırı alım bölgesi. Yeşilliği gördünüz, aşırı alım bölgesi. Kırmızı aşırı satım bölgesi. Buraya girdi. Bunun içerisine geri dönüşü ve indikatörün de yukarıdaki indikatörün sat vermesiyle siz short yönlü işlem aşağıya doğru bir düşüş geldi. Ardından burada bir alım. Burada artık R S I trendi dönecek. O zaman ne yapacaksınız? Üst indikatörde alı gördünüz. İşlem açacaksınız. Öyle mi olmuş? Ona bir bakalım. İlen bize temas mesela şurada. Diyor ki ben evet ciddi anlamda diyor düştüm. Artık diyor buradan bir yükselişine gireceğim. Haberin olsun. Üst indikatör diyor, alı verirse sen diyor buradan long'u çak. Verdi bir yükseliş. Karını aldın aldın almadın girişte stop olursun. Ardından büyük bir yükseliş geliyor. Şurada tekrar aynı hareket var. Şöyle yapalım. Şurada yine bir yeşillik var. Yine altına sarkmış. Sana diyor ki ben çok düştüm. Zaten evveliyatında burada da aynı düşüşü veriyordu. Artık diyor toparlanmam lazım. Sen üst indikatörden onayı gör. Onayı gördün. Yükseldi. Diyor ki çok yükseldim. Şuradan bakacak olursak kırmızı çizgi çok yükseldim. Tamam artık diyor sen indikatörde short bekle. Sen short sinyalini gördün. Üst indikatörde zaten burası da seni uyarmıştı. Sorun yok. Bu short. Geldi. Bak çok kısa. Diyor ki ben düştüm. Ala dönebilirim. Sen indikatörden long'u bekle. Long devam. Girişinde stop oldu. Ardından şurada diyor ki ben tekrar long'a gireceğim. Sen de diyor Seni longa soktu. Şu bölgede seni longa soktu. Girişte stop oldun. Ardından sen burada tekrar longuna girdin. Karlılığını devam ettirdin. Bu şekilde kısa scalp olarak da kullanırsınız. Haberiniz olsun. Bunun için de destek dirençler zaten aktif. Destek bölgelerinden longları tepki aldığı bölgelerden destekten tepkimi aldı. Alt osilatör onayladı. Üst indikatör onayladı. O zaman longunu gir. Dirençten tepki aldı. Alt üst onayladı. O zaman short'unu gir. Kısa scalplerini at. Bunu tüm zaman aralıklarında aynı mantıkta yapabilirsin. Burada kaldıraç faktörü önemli bir rol oynayacak. Bilginiz olsun. Biz ortalama ilk etaptaki evremiz bizim neydi? <clears throat> Sinyal gelir. Sinyal geldikten sonra tabloya eklenir. Tabloyu ekledin. Hepsi up ya da down olmasını göreceksin. Hepsi up oldu. Sen o zaman alt osilatörde şunu göreceksin. Sen alt osilatörde abi ben yükseleceğim diye bir senaryo görmüş müsün evveliyatında? Görmüşsün. Tamam. O zaman sen şu bölgeye gelmemiş isen sorun yok. Long yönlü işlemi aç. Hepsi up iken. Ama sen artık yükselmiş, sana up sinyali buralarda gelmiş. Sen alt osilatöründe şu şekilde ise biraz büyüteyim, daha rahat görün. Senin alt osilatörün şu şekilde ise tamam ben çok yükseldim, düşeceğim diyorsa buna sen bütün tablo up oldu diye işleme girme. Hani diyorduk ya bize long yönlü işlem geldi, hepsi up. Hocam girdim işleme, girdiğim gibi düştü. İşte o girdiğim düştü olaylar hep buralarda oluyor. İşte bu girdiğin gibi düştü olayı olmasın diye bu alt osilatör sana diyor ki evet bak ben çok yükseldim. Buradan diyor beni longlama. Ben diyor bir düşeyim. Ondan sonra diyor hepsi upken sen benim alım bölgesinden almış olduğum tepkiyle birlikte trende doğru yerde gir diyor. Bu osilatör bize bunu sağlıyor. Bunun haricinde yine aklınıza takılan herhangi bir şey olursa konuşuruz. Eğitim yayınlarında da bunların üzerlerinden teker teker geçeriz. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.